Şeyma Subaşı'ndan boşandıktan sonra kalbini Ayça Çağla Altunkaya'ya kaptıran ve uzun süredir gizli bir ilişki sürdüren Acun Ilıcalı, yarın akşam dördüncü kez evlenmek üzere nikah masasına oturacak. Ünlü çift, yarın akşam Esma Sultan Yalısı'nda nikah masasına oturacak. Dördüncü kez evlenecek olan Acun Ilıcalı, düğününü yakın arkadaşlarından oluşan küçük bir grupla yapmayı planlıyor. Siyah renge olan düşkünlüğüyle tanınan Acun Ilıcalı ve Ayça Çağla Altunkaya, düğün davetiyesi olarak da siyah ışıltılı bir tasarımı tercih etti. Çift, davetlilerden siyah kıyafet giymelerini rica ederken, "Lütfen sosyal medya paylaşımı yapmayın" notu da dikkat çekti. Öte yandan, Ayça Çağla Altunkaya'nın bebek beklediği ve bu yüzden nikah masasına oturdukları iddia edilmişti. Ancak Altunkaya, Gazete Magazin yaptığı açıklamada hamilelik haberlerini yalanlayarak, "Her iki ayda bir benim hamile olduğuma dair haberler yapmaktan vazgeçin" şeklinde sitemde bulunmuştu.